Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. 19 Eylül Gaziler Günü nedeniyle Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen törene katılan Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından Atatürk Anıtı'na çelenk bıraktı. 5-12 Ekim tarihleri arasında düzenlenecek 61. Uluslararası Antalya Altın Portakal Film Festivali'nin basın lansmanı gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan Başkan Muhittin Böcek, bu harika şehrin belediye başkanı olmaktan ve 61. kez festivalimize ev sahipliği yapmaktan onur duyuyorum dedi. Uluslararası Cittaslow'un Türkiye toplantısı, organizasyonun Türkiye Koordinatörü Başkan Muhittin Böcek'in katılımıyla Isparta'da gerçekleştirildi. Başkan Muhittin Böcek toplantının ardından Eğirdir Belediyesi'ne de ziyarette bulundu. Her yıl 16-22 Eylül tarihleri arasında çevre duyarlılığını arttırmak amacıyla gerçekleştirilen Avrupa Hareketlilik Haftası çeşitli etkinliklerle kutlandı. Büyükşehir Belediyesi'nin bu yıl kamusal alan paylaşımı temasıyla başlattığı hafta kapsamında konserlerden dans gösterilerine, konferanslardan yarışmalara kadar pek çok faaliyet düzenlendi. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin öğrencilere sağladığı maddi eğitim desteğinin bu yılki başvuruları başladı. Şartları karşılayan öğrencilerimiz 30 Eylül tarihine kadar basvuru.antalya.bel.tr adresinden müracaat edebilecek. Başkan Muhittin Böcek'in talimatıyla 2023 yılında yapımına başlanan Kumluca Atatürk Stadyumu 125 milyon lira maliyetle tamamlandı. Geleneksel Kumluca güreşlerine ev sahipliği yapacak olan tesis, aynı zamanda ilçede pek çok spor aktivitesi yapılmasına da olanak sağlayacak. Antalya Büyükşehir Belediyesi çiftçilere yeni gelir kapısı oluşturmak amacıyla Antep fıstığı fidesi hibelerine devam ediyor. Korkuteli ilçesindeki bahçelerde ise Antep fıstığı hasadı başladı. Hızla gelişmekte olan Aksu ilçesi Altıntaş Mahallesi'ndeki yol çalışmalarını aralıksız sürdüren Büyükşehir Belediyesi, bölgede son olarak 10 kilometrelik sathi asfalt çalışması gerçekleştirdi. Büyükşehir Belediyesi Aksu ilçesi Kumdu Mahallesi'nde 32 metre yol uzunluğu, 5,5 metre yaya yoluna sahip ve iki yönlü geçiş sağlayacak köprü projesini hayata geçiriyor. Gençlerin kent yönetimine katılımını sağlamak amacıyla hayata geçirilen Gençlik Meclisimizin 2024-2025 dönemi kayıtları başladı. 15-30 yaş arasındaki tüm gençler belediyemizin internet sitesi üzerinden başvurusunu gerçekleştirebilir. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.